Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler, Bosna Hersek'in ilk Cumhurbaşkanı merhum Aliya İzzetbegoviç'in TİKA tarafından restore edilen evinin açılış törenine katıldı. Açılışa Bilge Kral'ın oğlu Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konsey Üyesi Bakir İzzetbegoviç de katıldı.
E, kurdeleyi kesmek üzere davet ediyorum.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA, Bilge Kral merhum Aliya İzzetbegoviç'in Bosna Hersek'te doğduğu evin yenileme işlemlerini tamamladı. Restorasyonu tamamlanan evin açılışını Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler yaptı.
Bugün sadece Bosna tarihi ve yirminci yüzyıl Balkan tarihi için değil, bütün dünya tarihi için önemli bir zatın mirası üzerindeyiz. Medeniyetimizin büyük evladı Aliya İzzetbegoviç bu şehirde doğdu. Üsküdarlı bir Osmanlı Türk'ü olan babaannesinden ve yine bir Osmanlı subayı olan dedesinden köklü bir medeniyetin, irfanın ilk nüvelerini bu evde aldı.
Bilge Kral'ın doğduğu evin açılış törenine oğlu Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyesi Bakir İzzetbegoviç de katıldı.
Begović zahvaljujem bratskom turskom narodu, Vladi Republike Turske i njenoj agenciji za saradnju.
Buradan TİKA ve Türkiye'ye teşekkürlerimi iletiyorum. TİKA çok önemli projelere el atıyor. Sıradan vatandaşın hayatını kolaylaştıracak işler yapıyor. Tarım ve eğitim alanında güzel işler gerçekleştiriyor. Kültür mirasına ait eserleri onararak yok olmaktan kurtarıyor.
TİKA radi važne i velike stvari u našoj zemlji.
Başbakan Yardımcısı İşler açılışın ardından Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyesi Bakir İzzetbegoviç de ana evini gezdi.
Bugün bu evi değerli mahdumları oğlu Bakir İzzetbegoviç ile birlikte açtık. TİKA bildiğiniz gibi yurt dışı yardımlarıyla, restorasyonlarla çok büyük hizmetler yapmakta. Bosna'da da yüzlerce projeye imza attı. Bunlardan birisi de Aliya İzzetbegoviç'in anı evi oldu. Gerçekten çok güzel bir eser olmuş, müze olmuş. Onun işte bir takım kullandığı kendine has eşyaları sergileniyor ve e, Mushafı var, Kur'an-ı Kerim'i var, e, kendisinin kullandığı özel eşyaları var. Ben gerçekten çok mutlu oldum.
Bakir İzzetbegoviç son dönemde gelişen Türk-Boşnak kardeşliğine dikkat çekti.
Dakle, kad se vratite na, na mjesto, dakle, vam je familija potekla.
Bu evin onarılması iki ülkenin kardeşliğine en güzel örnektir.
Izetbegovići su tu došli prije sto pedeset godina iz Beograda se povlačeći.
Türkler ve Boşnakların ilişkisi çok önemlidir. Bu evde zamanında büyük büyük annem Üsküdarlı olduğundan aynı anda Türkçe ve Boşnakça konuşuldu.
Ovo nije samo obnavljanje kuće, ovo je obnavljanje sjećanja na, na to vrijeme, ovaj, obnavljanje veza, dalje obnavljanje veza između, između Turske i Bosne i Hercegovine.
Bu ilişkiler AK Parti döneminde yeniden ivme kazandı.
TİKA tarafından restore edilen ev artık Aliya İzzetbegoviç Hatıra Evi olarak hizmet verecek.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı